Türkiye'de en fazla yollarda olan arabaya çok şaşıracaksınız. iki bin yirmi beş yılında trafikte var olan otomobil modelleri açıklandı. Trafikteki araçların yüzde elli altısı on yaşından büyükken yüzde yirmi beşi yirmi yaşından büyük. Türkiye'de en çok bulunan arabalarda onuncu sırada Renault dokuz Broadway üç yüz elli bir bin yüz seksen üç adet, dokuzuncu sırada üç yüz seksen bir bin yedi yüz sekiz adetle Renault Symbol, sekizinci dört yüz yirmi iki bin sekiz yüz otuz sekiz adetle Ford Focus, yedinci dört yüz elli dört bin üç yüz yetmiş sekiz adetle Opel Astra, altıncı beş yüz elli üç bin yüz altmış dört adetle Renault on iki Toros, beşinci altı yüz bin yedi yüz doksan yedi adetle Renault Megane, dördüncü altı yüz on üç bin sekiz yüz otuz adetle Renault Clio, üçüncü ise altı yüz altmış sekiz bin sekiz yüz altmış altı adetle Fiat Egea oldu. İkinci altı yüz seksen dokuz bin iki yüz altı adetle Toyota Corolla olurken Tofaş, Doğan, Şahin ve Kartal serisi sekiz yüz yirmi bin dokuz yüz altmış iki adetle Türkiye'de yollarda en çok olan model oldu.